Herkese merhaba, ben Salih Usta. Bugün sizinle Astra uydusunu güncellemesi nasıl yapılır onu size göstermek istiyorum. Çok kolay, basit bir şekilde siz de Astra uydusunu güncelleyebilirsiniz veya otomatik tarama yapabilirsiniz. Çok kolay, basit bir şekilde benim yaptığım işlemleri birer birer uyguladıktan sonra Astra uydusunu siz de güncel bir şekilde T V'nize veya uydu alıcınıza yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi çok basit ve kolay bir şekilde, pratik bir şekilde siz de bu işlemleri yapabilirsiniz. Astra uydusu maalesef TürkSat gibi değildir. Bunlar da e, TürkSat gibi sadece bir şebeke, yani bir frekans üzerinde şebeke açarak bu işlem olmaz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapacağımız tek şey otomatik taratma bölümüne giriyoruz. Kanal arama bölümüne girdiğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi burada <clears throat> kanal arama bölümüne girdiğimiz zaman, yani otomatik tarama girdiğimiz zaman burada Astra uydumuz on dokuz derece E olarak Astra'yı seçtikten sonra burada seçenekler var. Gördüğünüz gibi tüm servis, sadece şifresiz, sadece T V. Biz sadece şifresiz diye seçiyoruz. Burada şebeke bölümü var. Şebeke bölümü açık olması gerekiyor. Çünkü şebeke bölümünün, yani şebekenin açık olmasının önemli, çok önemli. Önemli olduğu noktalardan birisi de, yani hani örnek gelip yeni bir T P gelmiş. Bu T P cihazda yok. Bu T P cihazda olmadığı zaman şebeke otomatikten bu T P'yi buluyor, cihazın içine kaydediyor. Yani basit bir şekilde dediğim gibi siz de bu şekilde yaparak yapabilirsiniz. Ee, önemli olan yukarıdaki çanak antenin Astra uydusuna ayarlı olması. Bu işlemler hepsi olduktan sonra sinyal seviyemiz, kalitemiz olduktan sonra aramayı başlatıyoruz. Astra uydusu üzerinde bütün yayınlar otomatikten cihazımıza yükleniyor. Astra uydumuz özellikle Alman yayınları içermektedir. Ee, bu arada ben İstanbul Anadolu bölgesinde uydu kurulumu, satış hizmeti veren bir teknik servisim. Eğer siz de Anadolu bölgesindeyseniz çanak anten, yani Astra anteni kurmak istiyorsanız bizzat benimle iletişime geçebilir. Ben size yardımcı olabilirim. Bu konuda satışım, kurulum yapıyorum. Yani Astra uydusunu. Veya mevcut Astra çanak anteniniz yukarıda varsa arama yapamıyorsanız bu şekilde benim yaptığım gibi siz de yaparak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz.
Ee, umarım ki videomu beğenmişsiniz. Dediğim gibi inanın ki burada tek bir amacım var. Yani bu amacım da insanlara yardımcı olmak. Kurulum nasıl yapılır? Kurulumun etapları nedir? Cihaza nasıl yükleme yapılır? Ee, bunu size sadece göstermek istiyorum. Siz de kolay bir şekilde oraya buraya gitmeden eğer mevcut çanak anteniniz, kurulu anteniniz varsa siz de bu şekilde kurulum yapabilirsiniz. Çanak antene gelelim. Eğer ayarsız çanak anteniniz varsa zaten e, dediğim gibi onu siz yapamazsınız. Onu ancak teknik servis, yani bu işten anlayan e, yün bulucu cihazı olan birisi bu işlemi gerçekleştirebilir. E, basit bir şekilde eğer zaten çanak anten ayarlıysa siz de bu kurulumu kolaylıkla yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi Hotbird ile ilgili, TürkSat'la ilgili e, videolarım var. O videolarda yani anlattığım gibi kolay bir şekilde kurulum bu şekilde yapılıyor. Yani teker teker frekanslarla uğraşacağınıza otomatik taratma yapmanız gerekiyor. Şebekeyi de açık tutmanız gerekiyor. Yani şebekenin faydaları çok var. Onu mutlaka açık açık yapmamız gerekiyor. Bazı cihazlarda değişiklik gösterebiliyor. I N T, el tarama gibi şeyler, faaliyetler olabilir. Onu da siz gerçekleştirebilirsiniz. Basit bir şekilde dediğim gibi kurulum yaparsınız. Bu şekilde cihazınıza yüklenmiş olur. YouTube kanalımın altında Astra, Astra uydusunun frekans listesini de paylaşacağım. İsterseniz tek frekans üzerinde taratmak istiyorsanız onu da paylaşacağım. Oradan da görebilirsiniz. Dediğim gibi servis hizmeti almak için de aynen YouTube kanalımın altında web siteme girdiğiniz zaman bana ulaşabileceğiniz numaram var orada. O numaramı arayarak teknik servis alabilirsiniz. Yani servis kurulumunu çağırabilirsiniz beni. Gelip kurulum da yapabilirim. Ee, İstanbul Anadolu bölgesindeyim. Sadece Anadolu bölgesinde hizmet vermekteyim. Ee, bu şekilde kolay bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Umarım ki videomu beğendiniz. Videomu beğendiyseniz videoma abone olun. Link atın. Sorularınız varsa sorularınızı sorun bana. Yanıtlamaya çalışırım. En kısa zamanda yanıtırım sorularınızı. Umarım ki videomu beğendiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet.